Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet DAVUTOĞLU, halkın radarına giremeyen bir siyasi partinin teorik çalışmalarla netice alabilmesinin mümkün olmadığını belirterek, bu konuda önümüzdeki dönemde gerek söylem, gerekse iletişim yöntemi konusunda radikal bir değişim gerçekleştirme kararı aldık ifadelerini kullandı. DAVUTOĞLU yaptığı yazılı açıklamayla 31 Mart'ta gerçekleştirilen mahalli idareler genel seçimlerini değerlendirdi. DAVUTOĞLU, son derece sınırlı ve odaklı yerlerde seçimlere katılma kararı aldıklarını, bazı seçim bölgelerinde de adayların niteliklerine bakarak farklı parti adaylarına da destek verdiklerini bildirdi. Seçmen bölgelerinin %10'unda ve toplam nüfusun yaklaşık %4'ünün yaşadığı yerlerde seçime girdiklerini kaydeden DAVUTOĞLU, Türkiye'nin her yerinde seçime giren partilerle yapılan oransal karşılaştırmaların objektif ve adil olmadığını savundu. DAVUTOĞLU, ancak bu durum bizim de gereken dersleri çıkarmamız gerektiği gerçeğini ortadan kaldırmaz. Türkiye'nin içine girdiği kriz sarmalından çıkabilmesi için kapsamlı bir öz eleştiriyle neşteri önce kendimize atmak zorundayız. Halkın radarına giremeyen bir siyasi partinin teorik çalışmalarla netice alabilmesi mümkün değildir. Bu konuda önümüzdeki dönemde gerek söylem gerekse iletişim yöntemi konusunda radikal bir değişim gerçekleştirme kararı aldık ifadelerini kullandı.